Evet arkadaşlar, aracım 2016 model Renault Talisman Touch donanım 1.630 beygirlik versiyonu ve manuel vites. Yani otomatiklerin aksine bu araç manuel. Hakan Bey'den aldığım direktifler ve yardımları sayesinde aracıma otomatik park sistemi ekledim. Sanırım bu sistemin eklenmesinde vizyon paketi de önemli rol oynuyor. Aracımda vizyon paketi var. 360 derece park sensörü ve kör nokta uyarı sistemi var. Şimdi bu sistemin nasıl çalıştığı hakkında size bir video çekeceğim. Aracımızda öncelikle park tuşuna basıyoruz. Otomatik park tuşuna basıyoruz. Bu arada bizim aracımızdaki standart düğme grubu değil. Bu düğme grubu Talisman'ın full olanlarındaki otomatik düğmeli olanla değiştirildi. Bu düğmeye basıyoruz. Sonra sinyalimizi veriyoruz park edeceğimiz yöne. Örnek ben sağ tarafa park edeceğim. Sağ sinyalimi veriyorum. Evet, ilerliyorum. İleri gidin diyor sistem. Gidiyorum. Evet, bir park yeri bulduğunda, evet, park yeri buldu, uyardı, dur dedi. Şimdi geri vitesi al diyor. Geri vitesi alıyorum. Ve geri geri gitmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi ellerim direksiyonda değil arkadaşlar. Direksiyona tamamen kendi müdahale ediyor. Sadece debriyaj, fren, gaz pedalları bende. Evet. Gördüğünüz gibi sistem gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Manevra tamamlandı dedi arkadaşlar. Şimdi aynısını videosunu bir de dışarıdan çekeceğim size. Yani dışarıdan görüntüsünü. Yapılamaz denilen, takılamaz denilen otomatik park sistemi Renault Talisman Touch araçlara takılabiliyor arkadaşlar.